Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Fuminori Nakamura'nın yazmış olduğu Hırsız isimli kitaptan bahsetmek istiyorum. Hırsızı polisiye türünde yazılmış bir roman olarak tanımlayabilirim sanırım. Kitapta Nishimura isimli bir yan kesicinin hikayesini okuyoruz. Nishimura bir yan kesici ama sadece zenginlerin cüzdanlarını çalıyor. Bir ailesi ya da arkadaşı yok ve geçmişinde başından geçmiş olan olayları da bir türlü üzerinden atamamış birisi. Aslında bir bakıma Nishimura biraz daha kendini bulabilmek istiyor, kendini tanımak istiyor ve bu nedenle de hayatındaki her şeyi, herkesi sorgulayan birisi ve aslında çok da mutlu bir insan değil maalesef. Nishimura zenginlerin cüzdanlarını çalıp yan kesicilik yaparken eski bir suç ortağıyla karşılaşıyor ve birlikte yeni bir iş almak zorunda kalıyorlar. Bu yeni iş aracılığıyla da Nishimura aslında o zamana kadar düşünmekten kaçtığı konuların içinde buluyor kendini. Aslında Nishimura her şeye çok temkinli yaklaşan bir karakter ve geçmişinde sevdiği insanlarla bir takım kopukluklar yaşamış birisi. Bu nedenle diğer insanlara kolay kolay güvenemiyor ve bu hırsızlık meselesinin de onu nerelere götüreceğini sürekli kafasında tartıyor. Karakterimizin kafası bu meselelerle doluyken bir gün gittiği bir markette hırsızlık yapmaya çalışan bir kadın ve çocuğuyla karşılaşıyor. Ardından markette karşılaştığı bu çocuk Nishimura'nın peşini bir türlü bırakmıyor. Çünkü o da aynı Nishimura gibi iyi bir yan kesici olabilmek istiyor ve bu eğitimi almak için de Nishimura'yı seçiyor. Fakat karakterimiz çocuğun zorlu bir yaşamı olmasını istemediği ve toplumun dışladığı bir birey olmasını istemediği için ona yardımcı olmak istemiyor ve bir şekilde yollarını ayırmak istiyor. Fakat maalesef çeşitli olaylar sonucunda o çocukla olan ilişkisini de tam olarak bitiremiyor. Bu aşamada çocukla olan ilişkisiyle birlikte Nishimura da kendi içindeki yolculuğuna başlıyor ve duygularını, düşüncelerini, hayata bakış açısını tekrardan düşünmeye başlıyor. Ve biz de yine onun ağzından tüm bunları kitap içerisinde okuyoruz. Aslında içerisinde toplumda yaşayan insanların ikiyüzlülüğüne güzel bir eleştiri var ve bir şekilde toplumdaki etik değerler üzerine de güzel bir sorgulama yaptırıyor okura. Bu nedenle de benim oldukça sevdiğim kitaplardan birisi oldu. Zaten kitap Japonya'da da ödül almış. Ardından İngilizceye de çevrilmiş ve uluslararası çapta da kendine bir yer edinebilmiş bir kitap. Kitabın bizdeki baskısı Doğan Kitap tarafından yapılmış. Fakat kitabın çevirisinde Japonca aslından mı yoksa İngilizce çeviriden mi yapıldığı belli değil. Kitapta bu belirtilmemiş. Muhtemelen İngilizce çeviriden yapılmıştır. Buna rağmen kitabı okurken çeviri anlamında bir sıkıntı yaşamadım açıkçası. Çünkü içerisinde Japonya'ya özgü, Japon kültürüne özgü şeyler çok fazla yer almıyordu. Bu sebeple de çok zorlayıcı bir okuma olmadı açıkçası. Zaten polisiye türünde de olduğu için son derece akıcı bir şekilde ilerliyordu kitap. Kitabın bir sonraki sayfasında neler olacağını heyecanla okuduğumu söyleyebilirim.
Bir karakterin psikolojik durumu üzerinden polisiye bir kurgunun içine sizi dahil eden bu kitap benim oldukça beğendiğim kitaplardan birisi oldu. Eğer bu tür kitapları seviyorsanız sizin de beğenebileceğiniz bir kitap olabilir. Benim kitap hakkında anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.